Günaydın. Bugün tatsızlık çıkmasın diye kendimle muhatap olmayı düşünmüyorum. Yani böyle sanki evrene olumlu mesaj göndermişim de bana görüldü atmış böyle. Öyle uyandım. Yani uyandım ama gerçekten hiç gerek yoktu. Uf. Neyse enerji. Güne başlayalım. Start verelim bakalım bugün kimlerin hoşuna kimlerin zoruna gideceğiz. Engin günaydın. Kızlar kahvaltı falan hazırlıyorlar. Yatakta şöyle sağa sola dönüyorum. Bir şeylere bakıyorum. Yemin ediyorum. Listemdekinin %50'sinin Eylül'den huzur, şans, bereket, aşk <laughs> beklentisi var. Niye? <laughs> Her yeni gelen ayda insanlar her şey... <laughs> Dur. Her yeni gelen ayda insanlar aynı şeyi istiyor. Huzur, şans, bereket, aşk, mutluluk, huzur, para, her şey benim de olsun. Eylül bana bunu getir. Olmadı Ekim'de. Ekim bana lütfen bunu <laughs> gönder. Bütün listem şu an. Aşk, mutluluk, huzur, para, Eylül bana bunu getir. Olmadı Ekim, Ekim bari sen getir. <laughs> Enerji şaka bir yana her şey gönlünüzce olsun. Kızlar kahvaltı. Evet koku geliyor. İneyim hadi bakalım. Enerji. Eylül hoş geldin. Mutlulukla gel. Güzellikle gel. Eylül hoş geldin. Eylül senden birkaç beklentimiz var. Eylül. Tek beklentim aslında fesatlardan, içi kötülerden bizi koru. Eylül. Eylül'ün ilk sabahı. Lütfen kötü insanlar uyanamasın. Yüzünü yıkayacak yüzü olmayanlar uyanamasın. Eylül. Eylül. Bizi kalbi pisliklerden koru, nankörlerden, fesatlardan koru. Olur mu? Bütün bir Eylül ayı boyunca elleri ayaklarına dolansın, yanımıza yaklaşamasınlar hiç. Enerji, günaydın. Günaydın enerji.
Günaydın.
Enerji, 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 enerji.
Çok enerjiler olsun. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar aşkım. İyi insanlara hayırlı cumalar.
İnşallah.
Değil mi?
Hepsine aynı.
Kötülere bu.
Kötülere hayırlı cumalar yok. Doğru mu?
Aynen.
İyilik versin herkese.
Herkese olsun, onlara da versin. Kalplerine merhamet versin.
Onlara da Kalpler biraz temiz olsun Dilan Hanım.
Doğru mu? Evet Esra abla, doğru mu bu konuda? Haklı mıyım Esra abla? <laughs> Hayırlı cumalar mesajını vereceğim. Bir tık kendime gitmek. Söyleyecek şeylerim var. Aa, Engin saatimi çarptım.
Şule günaydın.
Günaydın.
Şule bana şöyle kahvaltı hazırlamış.
Tek başınıza diye.
Tek başımayım. Çok bile. Bir de burada kavurmalı yumurta yapıyor. Ne bebeğim?
Bu nasıl açılıyor?
Ben açayım sana sevgilim.
Açtım.
Ah, başardın. Sen mi başardın? Evet, ben de gördüm. Kahvaltı yapmadın.
Yaptım.
Yapmadın.
Yaptım.
Yapmadın.
Yaptım.
Yapmadın.
Yaptım.
Ben şimdi sana yaptıracağım. Şu gözlemeyi eline alıp kendi kendine yer misin lütfen?
Yiyeceğim.
Al hadi bebeğim. Al. Hadi. Isıra ısıra ye. Evet sevgilim. Çikolata sürebilirim üzerine.
Hı.
İster misin? Yok.
Oh.
Bak bak bak.
Hayır, acı değil.
No, it's not hot.
Hadi Milan.
It's nice. No, Aji.
Evet hadi.
Hacı mi?
No, it's nice, Milan. Me, I'm enjoying it.
Ne?
Bak.
No, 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 it's not.
Hadi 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 hadi. Hadi.
It's nice.
Ne?
Is it hot?
Çok mu yediriyorum sana?
Hı hı.
Allah Allah. Niye? Niye? Ne güzel yedirdim bak. Hadi biraz daha.
Anne.
Tamam, şunu da at ağzına.
Bak anne, çok doydum.
Şu küçük.
Ama çok veriyorsun anne.
Yok ya, bu çok falan değil.
Hı.
Bakayım ne kadar yiyebiliyorsun, ne kadar büyüksün.
Hmm. Anne bu çok büyük.
Yok hiç değil ya.
Bak bak bak. Dökülüyor anne, dökülüyor. Dur dur dur, şunu açayım dur.
Heh, şimdi aç. Ay hadi enerjim gidiyor, çabuk çabuk gitmesin benim enerjim.
Tamam.
Üzülürüm.
Hı.
Ha şimdi yiyebilirsin, birlikte çiğne, daha lezzetli oluyor.
Hı. Anne bak kusacağım.
Niye? Aa, harekete bak. Hadi yut.
Yutamıyorum.
Ha?
Yutamıyorum bak. Yeter ya.
Niye? Ezan duyuyor musun? Güzel değil mi?
Eliza.
Hmm? No, you're not full. Let me see.
Eliza.
No, small one remaining.
Eliza no no no.
Here.
Blah, blah.
Ah, you're over full.
Yes. I'm full.
Ah, he's full. Tell mommy, mommy, I'm full.
Anne ben full.
Beni seviyorsan yani. Nereye?
Şeye.
He. Neye?
İstanbul'a.
İstanbul'dayız zaten.
İstanbul'dasın zaten. Okula mı işe mi?
Şey.
Yok, okula gidiyoruz bugün.
Evet, okula gideceğim dedi ama.
Ne?
Bugün okula gidiyoruz.
Ha?
Bugün okula.
Hadi.
Tamam annem de. Tamam annem de.
Enerji.
Enerji. Tamam annem de.
Tamam.
Ha?
Ah, teşekkürler. Thank
Ya.
Hadi hadi.
you. Okula gideceğiz bugün.
Let's go. I'll change your clothes later.
İnsan aşağı.
Bak.
Ne oldu? Ne süreceksin oraya?
Stick biraz. Oy. Çok acı. Dur.
Ne süreceksin?
Stick stick.
Kızlar bu acil yardım bak.
Uf, nerede ya? Nerede? Nerede?
City kendisi bile bilmiyor.
Nerede?
Bak böyle düşme, çarpma, morarma bu tarz durumlarda bir de irinli akne çıkanlar sürüyor.
Uy, çok zor.
Ne zor.
Nerede bu? Nerede?
Stick mi?
Aha.
Çekmecede.
Yok yok yok. Şuraya. Burası çok acıyor.
Böyle sinek ısırığı, böcek ısırığı,
Aa.
Bak çok acıyor.
ondan sonra
Bu.
Yok bu nasıl?
işte uçuk, bu tarz durumlarda sil, bu tarz durumlarda sürelim.
Ay çabuk ya, çabuk çabuk. Hadi çabuk hadi.
O arıyor.
Aşağıdaymış seninki Milan.
Linki bırakayım. Çocukların vazgeçilmezi bu stick.
Şöyle. Hiç olmaz. Çok güzel.
He?
Güzel.
Bir daha kokla.
Bak çok acı bak.
Ama yanlış stick sürüyorsun. O güneş koruyucu. Acil yardım stick'i gelecek. <laughs> Bekle, karıştırdın. Dur. Oğlum o olmaz. Onu yüzüne süreceksin. Evet. Güzel mi kokusu? Kokla bir. Kim yaptı onu?
Ben.
He? Kim yaptı? Milancığım, bunları kim yaptı?
Ben.
Sen yaptın, evet.
Bak.
Sen ve ablan. Tamam mı? Ablan da var, tamam mı oğlum? Güzel oğlum. Bebeğim. Küçük Engin Polat.
Maşallah ya.
He?
Çok güzel.
Ne?
Bak bak.
Maşallah ya, çok mu güzel?
Bak. Bak. Bak bak. Ay bak bak bak.
Bir koklasana onu. Oo. Duştan sonra en sevdiğim stick'i mi unuttun?
Oh Eliza.
Evet ya.
Uf.
What?
Look look look. Stick.
Ama yanlış stick'i sürüyor.
Yes. This is the stick. Let me put.
O güneş koruyucu.
Stick stick.
Is this stick?
Well, yes.
Let me read on it.
Hemen getiriyorum dur.
Sun protection.
No, Eliza like this, like this.
It's okay. Thank you. It's for the sun.
Yes, sun like this.
Elisa,
Thank you.
Sun, sun.
kokla.
Güzel.
Stick.
Like food. It's nice, but no food.
Like
Just sun.
Eliza, this kafa like this.
Mm? Okay. The head.
Göndermişler. Anlaşamadım bir türlü.
Ne?
Odaya tost söyledim, tost.
Evet.
Bu ekmek göndermişler.
Niye?
Ne bileyim, anlaşamadım.
Siz yoksa
Tost diyorum, aha, aha bu diyor, bu tost diyor. Neresi tost? Bu kuru ekmek.
Oy kocam. Şöyle hemen bir tost yapsana zengine. <laughs> Koltuk altını göster bakayım. Ay aşkım.
Hep koltuk altına başlatacaksın şimdi ha. Her yere yazmışsın şuraya zaten koltuk altına.
Enerjim. Ezan okunuyor. Hayırlı cumalar kocacığım. İşin gücün rast gelsin.
Allah şimdi cümlemiz.
Oh ne güzel içti. Sanki benim içim aktı. Ben de kahvemi içiyorum. Ne bu?
Şey.
Heh.
Sen bunu giyeceksin bak. Ben de giyeceğim.
Yok sana olmaz. Hayır bebeğim.
Olacak.
Şey ayağın acır hem.
Hayır.
Ayağın çok acır annem. Güzel mi bu?
Hayır.
Ben bunu mu giyeyim? Beğendin mi?
Hayır.
Hadi bebeğim yerine koyalım onu.
Hayır.
Lütfen. Gidip spor ayakkabılarını getirir misin? Yeni ayakkabılarını getir koş.
Hayır.
Lütfen.
Üzüldüm.
Ne?
Üzüldüm.
Neden? Neden üzüldün bebeğim? Terliklerimi, şey çoraplarımı mı giydin?
Siyah Prada.
That look nice.
Kıyafetimiz Prada, çantamız Prada, ayakkabılarımız Prada. Bugün Prada oluyoruz.
Bakayım ayakkabılarıma.
Everything. And the top is Prada.
Evet.
Prada Milano.
You love Prada?
Yes, very expensive.
Yeah.
Çok para.
<laughs> Yes.
Yes.
Şöyle bu gözlük yani çok siyah değil kahverengimsi. Senin galiba bugün kalp gözün.
Gözüm ne oldu?
<laughs> And the black Prada Milano.
Siyah beyaz Prada gözlüğüm var ya onu alırsam daha iyi olur.
Milan, look.
Avokado.
Milan, Milano.
Milano.
Milan, Milano.
Milano'ya gideceğiz.
Look. This is Milan.
568 sene sonra ama inşallah.
<laughs>
Anne
Milano.
Nereye?
Bir şey.
Milano'ya gideceksin sandım.
For
Evet arkadaşlar, dolar, euro saçıyoruz. <laughs> Burada gözlüğümüz kayıp. Şöyle doğru mu?
What do you want there?
Arabaya baktırır mısın lütfen? Muhteşem gözlüğüm kayıp şu an.
No Milan. This is new.
Ağlamak üzereyim. Hangi gözlüğümü dedim hatırladın mı Şule? Evet, kendisi siyah, yanı şöyle beyazdı.
Ben sana söyleyeceğim, tamam mı? Ben sana
Bugün düğünümüz var bir de. Yüzüklerimi de takayım. Prada gözlüğüm. Neredeysen buraya gel hemen hemen.
Şöyle lütfen. Niye geldin kız kedi gibi? Miyav miyav.
Bugün izin verir misiniz bana?
Sırnaşıyor. Hı.
Bugün evlilik yıl dönümümüzde eşim.
Aa, tabii ki de lütfen.
Vay.
Kutlama var.
Vay vay anne vay.
Vay vay vay.
Anne bak ya.
Kaçıncı seneniz?
Üçüncü senemiz.
Vay anne baksana.
Evet.
Vay.
Wow.
Bak bak bak.
Kaçıncı sene?
3.
Aa, maşallah. Hadi çok mutlu ol.
<laughs> Teşekkür ederim.
Güle güle.
Görüşürüz. Teşekkürler.
Ne aldın kız kocana?
Bir şey almadım ama.
Sana ne aldı acaba?
Bilmiyorum.
Enerji almıştır belki. Güzel enerjiler.
Ben sizin şeyinizden atmıştım bir tane yüzükte.
Aa, ay söyleseydi keşke bize
<laughs>
Vay vay.
ulaşsaydı, biz ona güzel bir jest yapardık.
Ay.
Tamam demişti.
Evet, tabii ki de kendi ürünlerimle makyajımı yapacağım. BB kremim. Aynı zamanda içerisinde 50 faktör koruyucu var. Gözaltı bakım kremi, renk değiştiren glossum ve rimelim. Sadece rimelin stoğu yok. Bak bu var ya, bak şöyle. Aynı zamanda gözaltı bakım kremi. Bak çok sürdüm ya. Gerçekten çok sürünce anlayacaksınız.
No.
Bak böyle bir şey yok aşkım. Bak. Bak şimdi ne kadar çok, bak şöyle net ışıkta çekeyim size. Bak böyle bir kapatıcı özelliği.
Anne. Anne.
Canım.
Bu açılıyor mu?
Evet ama bir dakika, zaten zor konsantre oluyorum makyaj yaparken. Şöyle bir görün diye sadece gözaltı, göz çevresi bölgesine bak.
Anne bu oje mi? Anne bak oje.
Canım onu bırakalım. Bakar mısınız? Bak böyle bir kapatıcı. Bir yıl kullanırsın. Şimdi BB kremimi süreceğim. Şöyle göz altıma bir bak. Bak BB kremimin güzelliğine bak. Bak. O kadar güzel ki. Bak. Medium. Yok gibi. Hı. Bak. Ve parlak gösteriyor. Bak şuraya bak. Buraya bak.
Talan etmişler. Yok gözlüğüm Hazal'cığım.
Evet, yok.
Yok yani.
Yok.
Hani makara yaptım falan ama yok yani. Dünya para verip de. Ha, bu benim huyumda da var yani. Gözlüğü çıkardığım yerde bırakıyorum. Aa! Ne? Ay sevindim ya.
Vallahi.
Ya Hazal ya. Hazal saçmalama ya.
Vallahi güneş kremi hepsi burada.
Evet kullandığım ürünler çantamda. Milan yok. Şule. Gözlüğüm nerede?
Bunları da buraya koyuyoruz.
Koy. Ağlayacağım.
Çek ya. <laughs>
Engin gözlüm, engin gözlüm, engin gözlüm. Enerji, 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 enerji,
Gelsin enerji.
Bu ne ya?
enerji, enerji, enerji. Bulacağım şimdi. Enerji, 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 enerji.
Anne. Anne.
Bakayım.
Ay bunun içinde ne var?
Ne?
Sigara var.
Olmazsa olmaz.
Para var.
Yemin et var mı?
Hani para yoktu dedim bana.
<laughs>
<laughs> Hiçbir çantanın içi, her çantanın içi boş çıkıyordu.
Hasan seni çok seviyorum. Hazal bakayım.
Varmış parası.
Aa varmış. Ne var başka? Bir tane su yolu bilekliğimi oraya koymuş olmamız lazım Hair Nail'da.
Evet.
Heh bakayım.
Burada.
Bak bunlar böyle olmaz ama Engin.
Burada. Evet.
Yani ne desen haklısın.
Para varmış demek ki.
Ha, ama 20 TL falan <laughs> parası al.
Burada bir 200 vardı.
Niye? Hayır yok 200. Niye? En son bu çantayı taktım da Hair Nail'a gittim. 200'lükleri personellere prim dağıttım.
Ha, bunlar da kalanlar.
Bunlar elimde kaldı dedim ya. Kızlara versek ayıp olur mu gerisini bunları vermeyeyim o. Oğlum alabilir miyim onu? Aa kırdı çocuk onu elinde. Aa aa. Evet gözlüğüm yok Şule. Yani o kadar güzel ve hani çok para vermemi geç güzel bir gözlüktü.
Çıkar inşallah.
İnşallah vardır bir tane daha ondan da tekrar alır mıyım? Yani kendime kızıyorum artık. Alır mıyım bilmem. Hazoş akşam düğünümüz var. Bana annem.
Evet, elbise bakıyorum.
<gasps> Geçti gözlük olmasa da olur. Geçti. Bana elbise bakıyor akşam çünkü düğünümüz var. Nikah şahidiyim ben bu arada. Büşra'nın, Engin'in.
Nazar dedi.
He?
Nazar dedi.
Ay evet nazar değdi kayboldu. Ay enerjim gitti kız, gözlüğüm nerede?
Yaşa.
Alıyorum alıyorum 2 hafta takıyorum. Yok gözlükler kız az para da değil günah ya. Bunu da yeni aldım ha biliyorsunuz ki. Hani tek diye Tarkan beni gazladı ya Dilan Hanım tükenmeden hemen siz de alsanız falan. Ne alaka ben de ben koştur koştur. <laughs> Niye mesela tekse tek kardeşim başkası alsın ben niye alıyorum ki? He?
Ondan daha yok mu? O tek mi?
Yani işte benden bir tane daha yok yani anladın mı?
Ha, yani.
<laughs> Ne alaka? Neyse ben Milan okula kayıt ettireceğim. Hazoş bana akşam düğün için elbise bakıyor. Sen gri taşlı şey istiyorsun ayakkabı.
Evet, elbise bak. Evet, ayakkabı.
O giydiğinin grisi var al onu.
Yok, o olmaz onun altına.
Havhavın olsun al.
Ha ha.
Onun çantası da var. Al havhavın olsun. Tam olarak şu. Ama dikkat et ayağa.
Ama o elbisenin olmuyor onun. Evet, o şeyde pembe.
Emin misin? Aa, o zaman şu. Hazalcığım bak ya şu ya şu.
Bence bu.
Bu bence de.
Bence de bu.
Al. Bunun da şey vardır. O da havhavın olsun.
Ha.
Çantası kesin vardır.
Biz bir bütünüz, anladın mı?
Güzel olur bu. Evet.
Sen evlenince ben de senin giyinme odana girerim.
E tabii ki aşk olsun.
Aşkımsın.
Aa.
Gözlüğüm nerede? Ay Engin, gözlüğüm nerede?
Burada.
He?
Burada.
Yok o değil ama.
Ama bak bu.
Diğer gözlüğüm yok.
Hayır hayır bu.
Yok.
Eliza.
Efendim. Wow, you found
Buldun mu?
Buldum ben.
Ha, tak bakayım bir.
Bak şuradan buldum.
Nereden?
Buradan.
Gerçekten mi?
Ama çok güzel bak. Bak.
Ama ben onu aramıyorum. Başka gözlük yok.
Ama arıyorsun bak bak. Ben burada yerini koydum.
Ha, tamam o olsun kaybolan.
Olsun hadi.
Hadi sen kendi tak, benim gözümde var. Ne oldu? Ay nazar mı değdi? He?
Ama bir şey olmadı.
Ne oldu?
Bir şey olmadı hayır.
Abla bu ne?
Heh, onu dedim.
Ha,
İki elti aynı giyinelim dedim.
Evet aynı.
Ben bunu bir kere bir yerde giymiştim ama senin için tekrar giyerim. Ben zaten ne alaka mesela bir giydiğimi 10 kere de giyiyorum ki.
Evet, yani.
Ama hani böyle abiyeleri giymiyorum çok.
Evet ya, renkleri de yakın.
Bakayım. Bakayım yakın mıyız?
Yo, yakın.
Aa, tamam, güzel bir fotoğraf çekilelim.
Evet.
Güzel bir reels bulsana aynı böyle.
Tamam.
He?
Tamam.
Engin Alper nasıl yürüyüş yapmış? öyle yapalım.
Evet biz de öyle yapalım yani.
Tamam.
Bizim ne eksiğimiz var?
Aynen. <laughs> Tamam, takım olalım.
Evet benziyor.
Aynen tamam.
Yo yo güzel.
Aynen.
Tamam bunlar.
Tamam.
Araba bekliyor.
Çantanı niye aldınız ki yine Elisa?
It's here. It's going to school.
Hayır işe işe.
Yes, there's water for you.
Yok okula oğlum.
Hadi okula.
Yani lütfen.
The shoes are outside. The shoes are outside.
This.
Yani şu an bütün arabalara bakıldı. Ferrari'ye baktılar, Porsche, Engin'in arabası burada ona.
Anne dur bekle bekle.
Benim arabama. Yok yani. Gerçekten yok yani. Evet. Ne kaldı?
Benim yalnız Boto.
Boto. Vito.
Vito olsun.
Geliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Şeye. Okula.
Okula yazılacak mısın okula?
Aha.
Hangi okula?
Şeye.
Hangisine?
Annem biliyor de.
Ben.
Biz beraber.